Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz, ben Gökhan. Bugün sizlerle Paint Town The Red isimli oyuna göz atacağız arkadaşlar. Olayımız ne biliyor musunuz? Olayımız kavga çıkarmak, hır çıkarmak, gür çıkarmak ve dayak yemeden hayatta kalmaya çalışmak arkadaşlar. Şöyle bir bardayız arkadaşlar. Burası motosikletçilerin takıldığı bir pub. İşte müzik çalınıyor falan. Görüyorsunuz dayılar falan böyle göz temas falan kuruyorlar. Olay yani kavga çıkacak mı? Bir olay çıksa da böyle birbirimize girsek kafasında herkes. Görüyorsunuz herkes böyle bir göz teması kuruyor falan. Buradaki abla kuruyor. Abimiz ıstakayı almış yerine falan. Öyle sakin bir pub ortamı arkadaşlar. Burası sadece personel girebilir diyor. Girmeyelim. Şimdi burada bir bıçağımız varmış. Şunu şöyle bir cepleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar kavganın altın kuralı. Hayatta kalmak istiyorsan sırtını duvara yaslayacaksın arkadaşım. Yani birileri gelip de senin arkandan sana vurmayacak. Yani bu abimiz gibi oturup aşağı doğru bakmayacaksın. Sırtını sağlam alacaksın. Neden? Çünkü tekmeyi vurdukları gibi aşağı atarlar arkadaşlar. Sonra felaket olaylar yaşanmaya başlar. Dayı bana doğru geliyor. Bunlar beni kıstıracak gibi geldi ama ben şöyle bir hızlanayım arkadaşlar. Biliyorsunuz altın kural. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bıçağım kırıldı. Şunu da aşağı attım. Dayının kafaya saplamışız. Ya korktu hemen. Gördünüz arkadaşlar. Sırtınızı sağlam alırsanız sıkıntı yok. Bardağı alayım. Kardeşim sen nereye geliyorsun ya? Şöyle uçan tekmeyi de suratına vurun arkadaşlar. Amel defteri bükülsün. Şu an. Heh. Tamam. Şimdi ortalığı karıştırdık. Sadece izleyeceğiz arkadaşlar. Sadece izleyeceğiz. Şöyle bir atalım suratına doğru. Ortalığı karıştıracağız arkadaşlar. Dayak yemek istemiyorsanız böyle şeyler yapacağız arkadaşlar.
Şu an ortam çok hızlı. Ben şöyle çatıya doğru fırlayacağım arkadaşlar. Burada bıçak varmış. Bu bıçağı aldım. O. Sen bittin oğlum. Sen bittin oğlum. Sen bittin. Neredesin? Sendin değil mi? Sendin. Sen bana artistik şekil şükül yaptın. Beni aşağı düşürdün. Çok sinirlendim arkadaşlar. Kardeşlerim konuşamıyorum. O derece sinirliyim. Şu ıstakayı da alayım. Ver onu bana kardeşim. Eyvallah. Sandalyeyi de böyle attım. Zombi salgını gibi düşünün arkadaşlar bu olayı. Şu an zombilerle kapışıyoruz. Oo. Kardeşim sen nereye geldin ya? Dur bir sakin ol ya. Gitarcılara bulaşmayın arkadaşlar. Altın kural. Bir yerde gitar çalınıyorsa gitarcılardan uzak durun. Adamlar bırakın sanatını icra etsinler. Çok güzel çalıyorlar da telif var mıdır bilmiyorum. O yüzden çok güvenemedim arkadaşlar. O yüzden müziği kapattım. Hadi bir çıldıralım. Özel yeteneklerimiz de var bizim. Şöyle ablaya yapıştıralım şöyle. Buralar artık kan gölü olacak arkadaşlar. Böyle bir vuruşta beş kişi götüreceğiz. Malum çıldırdık. Patron çıldırdı. Böyle kafasına tekmeyi yapıştırdığım gibi amel defteri büküldü. Kardeşim et var elimde. Yer misin? Sen bunu bir tut. Ya ben telif geleceğini düşünmüyorum ya. Hadi biraz müzik verelim ya. Evet. Müzik verelim ya. Müzik güzel. Oyun. Yani daha doğrusu kavga dediğiniz şey müziksiz olmaz arkadaşlar. Müzik olacak arkada. Çalacak. Abla sen de ne ölümsüz çıktın ya. Of. Ablanın suratına çok fena vurdum. Kardeşim siz ne yapıyorsunuz burada ya? Hayda, müzisyenlere gidiyordu az daha. Allah müziği susturacaklardı yoksa. Müziksiz dövüşemem arkadaşlar. O yüzden şu anlık karışmayacağım adamlara. Şu ıstakayı al. Bana mı geliyorsun? Tut. Tut.
Kardeşim sen de şunu tut. Sen de bunu tut. Şişe. Git duvara işe, çok kötüydü. Neyse devam edelim. Of, dayıyı bayılttık. Lan sen kime vuruyorsun lan? Delikanlı ol lan. Bir de arkamdan geliyor. Of. Gel kral. Şok dalgası hazır. Şok dalgası atmayı sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden atmayacağım. Üst katı bir temizleyelim ya. Aha, biri arkamdan vurdu. Hangi delikanlı o? Gel lan buraya. Altın kuralı unutmayın arkadaşlar. Sırt her zaman duvara yaslanacak. Dayak atmak istiyorsanız, dayak yemek istemiyorsanız sırtınızı sağlam alacaksınız. Bakın adam geliyor mesela. Arkam dönükte adamı görmedim mesela yani. O adam bizi tokatlayabilirdi. Böyle atlayalım. Kardeşlerim şuraya da bir dalalım. Selamünaleyküm. Emaneti kaptım. Şimdi bu odadan çıkacak herkese bir doğrayayım ben. Ee, artık bu mekanın sahibi biziz arkadaşlar. Bu mekanın sahibi biziz. Varsa kendine güvenen gelsin. Kendine güvenen varsa gelsin. Şu kasadan bir şey çıkar mı? Yok. Gel. Elimde beyzbol sopası var kardeşim. Siz neyin şeklini yapıyorsunuz ya? Oyunun seslerini biraz kısayım ama. Şu ana sesleri biraz kısalım. Sesler çok patlıyor, ona dikkat ettim. Tamam. Kardeşim arkamdan iki dakika arkaya dönmeye gelmiyor arkadaşlar. İşte olay gerçekte de böyledir. Herkes sizi sırtınızdan vurmaya çalışır arkadaşlar. Ama onlara imkan tanımayın, tamam mı? Onlara imkan tanımayın. Yok edin bunları arkadaşlar. Böyle böyle vuracaksınız bunları. Uzaktan uzaktan. Tamam. Kasabayı harbiden kırmızıya boyadık. Müzisyenler hala bulaşmıyorum. Müzisyenler kral ya, çalmaya devam ediyorlar. Titanic batarken çalan müzisyenler gibi. Vurgun yapma zamanı arkadaşlar. Silahımı çektim. Şunları şöyle bir alacağım. Böyle uzaklara atabiliyor muyum? Atabiliyormuşum. Parmağımla gösterdiğim atomların ayrılıyor arkadaşlar. Olay bu. Şu ablayı da vuralım, aradan gitsin. Üst katta biri var. Ona da vurdum. Tamam. Temizledik ya.
Tamam. Siz de mi çalmaya başladınız? Aa, onlar da bize vurmaya başlayacaklar. O zaman gitar solo yapma zamanı geldi arkadaşlar. Ay! Ne oluyor? Bir anda geldiler arkadaşlar. Bir anda geldiler. Şunları bir tokatlayalım. Hala gitar sesi geliyor ya. Kim çalıyor? Mekan çalıyor herhalde. Yoksa bunlar playback mi yapıyordu? Ne oluyor? beş düşman kalmış arkadaşlar. beş düşman kaldıysa aşağıdaki boksör de kalmıştır. Hatta boksör gelmiş bile. Boksör arkadaş bizi darlayabilir biraz. O boksöre çok uzaktan vurmam lazım arkadaşlar. Şöyle mutfağa bir dalalım. Etler, metler, bıçaklar. Şu an çok tehlikeli bir yerdeyiz arkadaşlar. Canımız az. Boksör abi geliyor. Şu gitarı bir ver bana ya. Sen mi git? Ulan vuramadım. Bir düşman kaldı arkadaşlar ve bilin bakalım bizim hangi skillimiz açıldı. This is Sparta. Ya adamın aklını alırım, aklını. Kardeşim. Aklını alırım adamın. Tamam mı? Ve kazandık arkadaşlar. Olayımız bu kadardı. Şu sessizliği, şu sakinliği bir dinleyin. Şöyle üzerimi düzelteyim. Kavga sonrası üzer şöyle bir düzenlenir arkadaşlar. Şöyle. Bakmayın bu kadar dayak yediğime. Bir de etrafa bakın. Bir de dövdüklerime bakın. Buradan alkol fışkırıyor galiba. Bunlar alkol olabilir. Şöyle birazcık nasiplenelim arkadaşlar. Tamam. Bu mekanda işimiz bitti. Seviye tamamlandı. sekiz buçuk, sekiz kırk dört. Çok iyi. yetmiş dokuza yetmiş dokuz. Çok iyi. yetmiş dokuz tane adamı haşamat etmişiz arkadaşlar. Biz de böyle delikanlıyız işte. Ana menüye dönelim. Şimdi burada müziğimizi kapatalım. Neyse arkadaşlar. E, bu bölümde bu kadardı. E, motosiklet kulübüne girdik. Ağızlarını yüzlerini dağıttık. Size kavga etmenin inceliklerinden bahsettim. Bu bölümümüzde bu kadar olsun. Umarım eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.